Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Yeni bir videomu saat kaçta açıyorum? Bakın bu saatte açıyorum. Suyu kaynattım, turşuları hazırladım. Ee, sirkem bozulmuş. Zaten o doğal bir sirkeydi. Açtım, kullanacaktım onu. Geçenkine kullandım. Bu arada bakın birazdan göstereceğim kıtırlığını. Tam şurası şeyini kısayım, telif yemeyelim. Birazdan Instagram'a çekeceğim de o yüzden. Kızlar turşu kıtır kıtır olmuş. Harika. Tabii böyle bir iki gün daha dursaydı iyi olurdu ama yani yenecek kıvama da gelmiş. Kıtırlığını kıracağım, göstereceğim. Yine aynı şekilde ölçümüzü ayarladık. Mustafa'ya da şimdi sirke aldırdım. Ee, aynen böyle üzüm, elma fark etmez. Ölçüleri zaten biliyorsunuz, paylaştım ben Shorts'ta. Birebir ölçüleri paylaştım. Yorumlar kısmına sabitledim Shorts'ta. Tarifleri hep yorumlara sabitliyorum. Oradan bakarsınız. Şimdi ben bunların üstlerini doldurayım. Mikail de rahatsız. Onun da boğazları böyle benim gibi yanıyor. Ee, biraz baş ağrısı. Kahveye de gitti ama kahveye gitmeden, yani bu yarın izinli olduğu için kahveye gitti. Ay neyse dur, çok uzattım ben burayı. Tamam, kapatıyorum kızlar, dökeyim geliyorum. Evet, gururla sunuyorum. Bakın kızlar, görüyorsunuz. Turşu yaptım. Turşu, ha çok yaşa. Turşu isteyen olursa yollayabilirim. <laughs> Tam kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş oldu, on. İki tanesi çocuklara gidiyor. Anne dedi zaten bittiği zaman alırız. <laughs> Gülüyorum ben de Emre'ye. İki tanesini onlara vereceğim. Afiyetle yesinler, tüketsinler. Şöyle bir karıştırın. Evet, aynen böyle. Ertesi günden hepinize selamlar canlarım. Turşuların kapağını kontrol ettim. Ee, herhangi bir problem yok. İnşallah sağlıklı, afiyetle tüketiriz. Şimdi birazcık da su, suyun içine su doldurdum. Tekrar kaynatacağım. Diğer turşuyu yapacağım ama ondan önce arkadaşlarım e, Mustafa'ya bu şey var ya, pizza poğaça. Heh, ondan yapacağım. Şimdi şekerini attım da e, süt ve e, suyu ısıttım. Ilık kıvama getirmem gerekiyordu. Birazcık bayağı hatta ısınmış. Neredeyse kaynama noktasına. Şimdi bunun ılınmasını bekleyeceğim. Evde sıvı yağım da sadece bu kadar kalmış. Mikail dedim markete git, zaten birkaç bir şey de alınacak şey var. Onları alırsın. Şöyle mayamı da hazırladım. Ee, ben şimdi iki ölçü yapacağım. İki ölçü yapacağım için e, böyle dört yemek kaşığı toz şeker koydum. Bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık su. Ama ben iki su bardağı süt, iki su bardağı ılık su koyacağım. Koydum. E, bir su bardağı sıvı yağ.
Tuzunu koyacağım. İsterseniz içine bir tane yumurta kırabilirsiniz. Sarısını üstüne ayırabilirsiniz. Ee, şimdi iki tepside olacağı için iki yumurtanın akını içine, sarısını ayırabilirsiniz. Ama ben yumurta koymayacağım. Ee, bu şekilde güzel yoğrulacak, güzel bir hamur olacak, mayalanacak. kırk dakika falan yeterli olur. Ee, hem de çocukların beslenmesine yapabilirsiniz. Yaparken de böyle azıcık gösteririm. Öyle kızlar, çayımız da demlendi. Şimdi sucuklu yumurta yapacağım. Arkadaşlarım merhabalar. Telefonu da kendime çevirdim. Şöyle bir yüz yüze de görüşelim. E, aslında böyle telefonu ilk açtığımda yüz yüze görüşmek, böyle telefonu kendime çevirip size günaydın demek daha çok hoşuma gidiyor. Ama bazen müsait olmuyoruz. Saç tip kayık oluyor. Bir şey oluyor, işte o anlar gösteremiyorum. E, iyisinizdir inşallah. Şimdi <laughs> gelelim açıklamaya. E, iki gündür de bir yoğunluğum vardı. Bir türlü böyle fırsatım da olmadı hani bu konuya değinmeye. Fakat artık e, ufak ufak bu tarz yorumlar gelmeye de başladı. Zaten açıklayacaktım. O gün de söylemiştim size. Ee, Instagram'dan da aşırı böyle soran arkadaşlarım var. Ee, şimdi Emre ve Ayşenur'un eviyle alakalı. Biliyorsunuz evimizi düzdük. Ee, evimizi düzdük. Bir yatak odası perdeler kaldı sadece. Yatak odası da geçen gün geleceğini söylemiştim size. Ama birkaç bir yerin böyle kuruması, birkaç işleri olduğundan dolayı bu önümüzdeki hafta gelecek büyük bir ihtimalle. Perdeler de zaten hazır olduğunu söylemiştim. Her şeyi de çok güzel bir şekilde aldılar ama ben size e, hiçbir şeyi göstermedim. E, çünkü neden? <laughs> E, şimdi şöyle bir şey, ev turu da bekliyorsunuz. Evin eşyalarını görelim, hani ne durumda gibi böyle mesajlar alıyorum. Şimdi açıklamasını yapayım arkadaşlarım. E, çok fazla uzatmayacağım bu konuyu. E, oğlum ve gelinim e, ev turu çekmemi istemiyorlar. Hani eşyaların olsun, e, aldıklarının, ettiklerinin. Hani belki ileride fikrimiz değişirse belki olabilir ama şu an istemiyoruz dedi. E, her ikisi de sonuçta onların evi, onların yaşam alanı. E, buna da saygı duymak zorundayım arkadaşlarım. Çünkü artık onların evi. E, isteseler de zaten biliyorsunuz beni. Ben her şekilde her detayını çekerdim, paylaşırdım. Ama istemedikleri için saygı duyuyorum. E, ve video gelmeyecek, video çekmeyeceğim. E, hiçbir şekilde eşyalarını, aldıklarını, ettiklerini, tabii ki ufak tefek aldıklarını hani gösteriyoruz ama e, ev turu maalesef arkadaşlarım gelmeyecek. Lütfen buradan hani kötü bir yorum falan yazmayın. Ayşenur'un diyeceksiniz ki YouTube kanalı var. Ayşenur YouTube kanalının tüm para şeylerini durdurdu. E, şu an zaten video çekmiyor. Yani reklamları falan kapattı her ikisi de. Çünkü biliyorsunuz eleştiridir.
Yorumlardan dolayı hani çekmek istemediler. Bir de çalışma hayatları işte yoğunluklarından dolayı ama eleştiriler de inanın bununla e, en baştaki sebep oluyor. Kimi insan kaldırıyor eleştiri, kimi insan umursamıyor. E, gelinim ve oğlum da istemedi. E, o yüzden saygı duyuyorum. Sizin de saygı duymanızı bekliyorum. E, lütfen hani bu konuda beni, beni de anlayacağınızı düşünüyorum. Onları da anlayacağınızı düşünüyorum. Öyle ama evleri çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu hatta. <laughs> Şimdi ben de böyle söyleyince Aysun Hanım görseydik diyeceksiniz ama belki ileride arkadaşlarım, bilemiyorum. Hani eğer izin verirlerse veya fikirleri değişir, değişirse tabii ki seve seve çocuklarımın evini tabii ki gösteririm. Ama şu an istemiyorlar arkadaşlarım. İnşallah bu konuda anlaşabildik. Anlaşabileceğimizi umuyorum. E, çünkü biliyorsunuz bazı arkadaşlarımızın evine gidiyoruz. Mesela size bile misafir olsam diyebilirsiniz. Bu sizin doğal hakkınız. Aysun'cum çekim olmasın. Hani beni çekme. Mesela bunu duyan birçok arkadaşımız var. Biz ne yapıyoruz? Saygı duyuyoruz. Ama kim arkadaşımız da Aysun çekebilirsin, benim çok hoşuma gidiyor. Çek, hiç problem değil canım benim diyenler de var. Onları da sizinle zaten paylaşıyorum. Yani böyle düşünelim. Onların kararı, saygı duyuyorum. Öpüyorum. <laughs> Şimdi Mikael de gelir. Sucuklu yumurtayı yapalım. Şimdi adını söyleyemedim. Şu biberleri yıkadım, kuruladım. Elime eldivenleri de geçirdim. Bu şekilde şimdi hepsini doğrayacağım. Kızlar ben bunun altına üç dört tane de nohut koyacağım. Siz koyuyor musunuz? Bu sefer dedim nohut koyayım. Şu kir değil. Biberin kendi şeyinde var, kabuğunda. Şu an acı kokusu burnuma geldi. Aynen böyle doğruyoruz. Bundan Emre küçük bir kavanoz istedi. Çünkü Ayşenur'un acıyla arası yok. Ya bittikleri zaman alırlar arkadaşlar benden. Aynen şöyle doğrayayım. Şimdi geleceğim. Ölçü vereceğim size. Hem Instagram'a çekiyor hem size. İki yere de ölçü paylaşacağım. Senin de sevdan yalanmış, yalanmış. Şimdi bir tanesini çekimini yaptım. Şimdi diğerini de sizle yapacağım. Nerede kavanozum? Burada. Şimdi kavanozun dibine açayım mı kızlar? Şöyle mi yapayım? Düşmesin telefon.
Kavanozun dibine şöyle bir tatlı kaşığı, yani iki, dört, yani yedi, sekiz tane, beş altı tane de nohut koyabilirsiniz. Neyse ben bir tatlı kaşığını daldırdım da nohutumuzu koyduk. Ben birazcık sarımsak yoğunu seviyorum. İki tane şöyle koydum. Böyle dolduralım şimdi biberleri. Ben hemen şu katında bir tane daha sarımsak katacağım. Bir de üstüne de iki tane. Yani bir kavanoza dört beş tane sarımsak. İsterseniz bunu <clears throat> birazcık da artırabilirsiniz. <clears throat> Ay yaktı boğazımı. Yani şöyle iyice bastırayım da. Hı, tamam. Ee, şimdi bir yemek kaşığı turşuluk. Bu iri tuzlar var ya, onlardan koyuyorum. Ee, şeker bir çay kaşığı. Limon tuzu zararlı ama kıtır kıtır yapıyor. Siz limon da hani dilimi koyabilirsiniz veya limon suyu da. Şimdi buradan bana şey yapmayın kızlar. Gerçi geçen yazmamışsınız öyle. Şöyle yarım çay bardağından bir tık fazla sirke. Bir kavanoz daha çıkacak. Böyle şöyle az bir şey daha katayım. Tamam. Kaynar suyu da kaynatıyorum. Döküyorum, kapatıyorum. Bu kadar. Tamam mıdır arkadaşlar? Hadi görüşürüz. <clears throat> Vallahi boğazlarımı yaktı, yandırdı. Şunları sıktım. <coughs> Ay çok acıymış. Maske takmak lazım. <coughs> Bunu nasıl yiyeceğiz? Bu çok acı. Zaten acıdan mahvoldum. Of, yanacağım, yandım. Aslında benim bu kapakları sıkmamam lazım. Boynumdan dolayı. Ay.
Ay böyle. <coughs> Şimdi arkadaşlarım ben bir tepsiye şey yaptım. Şu an pişiriyorum. Çok güzel böyle üstünün süslemesini yaptım. E, hamurdan böyle bezeler aldım. Tepsi mayası getirmiyorum. Yani birazcık da bekletebilirsiniz isterseniz. Şöyle bardağın ters tarafıyla şöyle çukurlar oluşturuyoruz. Hızlıca yapacağım buraları. Domates salçası, yemek salçası, zeytinyağı, kekik, karabiber de koyabilirsiniz. Ben koymadım. Aynen şöyle hazırlamış olduğum sosu şu çukurların içine sürüyorum. Aslında ben bugün bir tane daha şekil yapacaktım. Hamuru fazla yoğurdum. Ee, ama çok yoruldum kızlar. Sabah e, dokuz buçukta mutfağa girdim. Saat kaç? Abo saat on altı. Halen ayaktayım artık, ayaklarımda derman kalmadı. Bir de spora da gideceğim. Akşam yemeği de Mikail bir yere gidecek herhalde bildiğim kadarıyla. Emre yemeğini yedi. O gitti. Mustafa da zaten bunu çok seviyor. Herhalde ben kendime göre bir şey yapacağım. Aslında palamut al dedim pazardan. Ee, bakalım alırsa, ay vallahi bilmiyorum bugün mü yaparım yarın mı? Şöyle az seminle kaşar peynir. <clears throat> Boğazlarım hala yanıyor kız. Bu neydi anam? Of. Şöyle az seminle bundan koydum. Şimdi arkadaşlar domateslerim bir gülden aldım. O da düğüne gitmiş, kızı evde. Dedim yavrum sen bana domates ver. Artık şöyle oldu. Yani yarım yarım oldu ama yapacak bir şey yok. Sonra şöyle biber koyalım. Arkadaşlar. Uf, yanıyor yanıyor. Allah'tan eldiven giydim var ya. Sakın eldiven giymeden bu biberleri doğramayın. Hı, şöyle yaptık. Kırmızı biberimizi de koyalım. Şöyle. Güya ben bir dışarı çıkacaktım. Kuaför işine randevu almam gerekiyor. Yelda'ya, bana. Belgin'e de bir soracağım tekrardan. Hani saçına fön mön çektirecek mi? Kaç kişi ona göre. Şimdi böyle sucuğunu koyalım. Artık iş, ben ilk tepsiyi böyle şey yaptım ya. Yoruldum, bir de düzenli de yaptım. Ee, böyle biraz görüntü şu oluyorsa da artık. Aman arkadaşlar biz bizeyiz sanki, ne olacak değil mi? Ben burayı YouTube evim gibi görüyorum. Instagram'da abo çok bilmiş var kız.
Şöyle. Onu niye öyle yaptım? Bunu geçen gün birisi bana ne dedi biliyor musun? Üç harfli B ile başlayan, sonu K ile biten. Bak ben bir kadın olarak ağzımı almaya utanıyorum. Instagram'dan takip edenler bilir. Sonra ben de kadına dedim ki ayıp dedim ya. Gerçekten yazık dedim size. Resminize bakıyorum böyle eli yüzü düzgün bir insana benziyorsunuz. Dediğiniz kelime hiç olmuş mu dedim. Baktım benim yorumumu da engellemiş. Şey yapmış beni hani yorum yazmamı. Ondan sonracığıma yorumu da hemen kaldırmış. Terbiyesiz. Bunların var ya gerçekten kişilikleri bozuk. Nimet ya nimet. Hadi beğenmedin değil mi? Geç. Ama nimet ya. Nimeti o ye denir mi ya? Demek ki kendisi herkes e, ne yediyse onu ikram eder ya. Demek ki kendisi de onu yiyor. Öyle bir söz vardı. Yanlış da söylemediysem. Herkes yediğini ikram eder. Şöyle tekrardan kaşar peyniri koyacağım. Tamam. Her şeyi yaptık. Ay keşke şu her tarafına yese de bir daha yumurta kırmasam. Kız yumurta da çok pahalı ha. Vallahi. Ki çok yumurta tüketiyorum ben hani her sabah kahvaltıda. Ben biraz pekmez koydum canlar. Şöyle gösterebiliyor muyum? Şöyle, şöyle yetirelim ya. İşte bir tane içinde yumurta kırmayayım. Şimdi fırına. Arkadaşlarım şimdi size göstereceğim. Pizzalarımızı, poğaça pizzalarımızı. Şu kırdıklarımı alabilirsin Mustafa, tabağı al oğlum. Şöyle bakın. Yumuşaklığını görüyorsunuz değil mi canlar? Yumuşacık. İçinde göstereyim. Böyle elimde dağılıyor. Hadi bakalım afiyet olsun oğlum. Mikail de şimdi geldi kızlar pazardan. Böyle ne aldım? Ha şu biberlerden. Bir, bir kilo mu aldın?
Köy biberi, biber, kırmızı biber.
Ne kadar kilosu?
Her şey bu pazar çok artmış her şey.
Artıyor artıyor.
Hı hı.
Ay bu domateslerden zaten son şeyleri artık. Kırmızı biber, patatesimiz, taze fasulyemiz, patlıcan.
Şu üzümü hemen bir kaba koy. Çok güzel üzüm aldım.
Evet, benim de canım çekmişti.
Ee,
Mandalina, salata. O ne? Yeşil elma alsaydın keşke.
almadım. Şey, dolma biber.
Dolma biber, maydo maydanoz ben almıştım. Sen nasılsın?
Vallahi hastayım ya, terliyorum.
Ama kahveye gittik.
Ama hava almam lazım.
<laughs> Gerçi dışarıda insan kendini daha iyi hissediyor.
Biliyorsun ben yatması daha iyi hissediyor. Evde yatınca iyice üst üste biniyor her şey.
O yüzden de bu ara herkes dikkat etsin.
Evet, salgın var.
Vallahi salgın var. Ya e, vücut olarak iyiyim ama şey olarak üst solunum yolları.
Hmm, iyi, akşama da gidiyorsun.
Düğüne gideceğim.
İyi, hadi bakalım.
He, öyle.
Öyle. Kaç lira harcadın?
Vallahi her şey çok pahalı gerçekten. Ee, geçen haftaya nazaran fiyatlar yüzde yirmi, yüzde otuz artmış. Yani e, ucuz bir şey yok artık. Geçen hafta otuz liraya almıştık bak fasulye, şimdi elli lira olmuş mesela.
Arkada. elli lira mı? Sen sadece bunu mu yiyeceksin şimdi?
He, iyi mi?
Başka bir şey mi yiyeceğim mi? Vardı yemek. Tavuk var.
Bakarız.
Tavuk var.
Yani şu anda hiç iştahım yok.
Ha, iyi bakalım. Mustafa yedi zaten yemeğini. O hemen girişti pizzalara.
Sen nereye gideceksin?
Ben spora gideceğim. Şimdi videomu kapatacağım birazdan. Turşular da hazır. Zehir gibi acıydı Mikail.
Bu kış, bu kış sabır şey, bu kış bol bol acı yeriz.
<laughs> Tur. Daha lahana da yapacağım.
Lahana dedin, şu kadar lahanalar elli liraya.
Aa, onların fiyatları düşer.
Evet. Ama ucuzlar, biraz daha geçsin de.
Ha, aynen aynen aynen. Evet kızlar, yavaş yavaş da artık kapanışımızı yapalım. yirmi dakikalık bir video olmuş. Benim konuşmamla artık iki üç dakikada ekle, ekleriz. Bazen diyorsunuz bana uzun video çek. Valla bugün böyle bir video oldu. Yani çıkmak istedim, çıkamadım. Çocuğumun isteği vardı. Ondan sonra o turşuyu halletmem gerekiyordu çünkü bozulur. Onu da aradan çıkartayım dedim. Artık turşu faslını kapattık. Ben bir de şakşuka yapacaktım ya, ben vazgeçtim. Yok artık hiçbir şey istemiyorum. <laughs> Sadece buzluğa siz de yapın. Yeşil biber ve kırmızı biberi çiğden doğrayın, atın. Kışın inanılmaz derecede kurtarıcı oluyor. Pizzaların üstünü bile ben serpiştiriyorum yaptığım zaman hamur işlerini. Siz de doğramayı unutmayın kızlar. Afiyetle tüketelim, sağlıkla tüketelim. Sizler de aynı şekilde Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah. Ee, dediğim gibi hani ben bir temizliğe dalacağım. Artık video gelmezse de topluluktan bildiririm. Ya pazartesi ya salı dalış yapacağım. Aslında yarın yapsam çok iyi olacak ama e, kuaför işini aradan çıkartmam gerekiyor. Yani kuaför randevusunu bir önden bir kapora vereyim. Artık hani neresi olacak bakalım. Yelda ben dediğim gibi e, gelirse Belgin gelir. Ya da nasıl olur Belgin'le bir konuşacağım, ona göre ayarlayacağım. Öyle yaparız artık yavaş yavaş e, düğün şeylerimiz e, zamanı hızlanıyor. Sağlıkla, kazasız, belasız düğün işimizi de inşallah e, güzel bir şekilde hallede, hallederiz. E, çekim yapacağım size ama dur bakayım nasıl çekim yapacağım. Orada benim telaşım olacak. Ne bileyim, kayınvalidenin elinde telefon. Ama şey, Yelda'ya söylerim. Ondan sonra babaannesi gelecek.
Sarp'ın. O da iyi olacak. En azından Sarp'la da hani ilgilenir. İşte uyku saatleri ne, ne yapacaklar bilmiyorum. Artık bir günde idare eder diye düşünüyorum. Artık belli bir saatten sonra durmazsa da Leyla abla bize gelir. O şekilde hani uyutur. Sonuçta onların da evi burası. Öyle arkadaşlarım, oho sarmalar sarılacak, hazırlıklar yapılacak. Ee, ondan sonra böyle güzel telaşlar olacak. Onların da hepsini tek tek ben size paylaşacağım. Çocuklarımın almış olduğu bu karardan dolayı da sizlerin de saygı duyacağını düşünüyorum. Ee, olumsuz, hani evet fikirlerinizi söyleyebilirsiniz ama kırmadan, şey yapmadan, ama onlar, onların istekleri, e, artık hayat, şey artık ev, e, yaşantıları, e, hani onlara ait olduğu için ben asla karışamam. Ne derlerse o arkadaşlarım. O şekilde dediğim gibi ileride fikirlerini değiştirirlerse, biz fikrimizi değiştirdik çekebilirsin falan derlerse de seve seve de. Ama o ev artık o ev değil kızlar. Mutfak masası geldi. Yatakları da geldi. Yatak alezi alındı. Ondan sonracığıma çok da güzel. Mutfak masasına <laughs> bayıldım kızlar. Harika. E, yemek masası da gelecek bu hafta. Seçimler filan süper oldu. Sizleri de seviyorum. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet ediyorum sizleri.